Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Piyasada bir düşüş var. Fiyatlar geriliyor. Neden düşüyor? İleriye doğru ne olabilir? Bir değerlendirme yapalım istedim. Hani piyasanın kötü zamanında pazar günleri normalde ben çalışmıyorum ama bu özel bir durum olduğu için bir video çekeyim istedim kanalımın izleyicileri için. Şimdi ne var? Kriptoda fiyatlar şöyle ta 98 bini gördükten sonra 2 haftadır falan aşağıya doğru geliyor fiyatlar. Ve bu fiyatlardaki düşüş son günlerde hızlandı. Nasıl tetiklendi en son düşüş? Değerli metallerde fiyat çok sert gerileyince bu bütün piyasalarda, kriptoda dahil piyasayı etkilemiş oldu. Şimdi bir bakalım nerelerdeyiz, ne olabilir? Bitcoin'de 50 haftalık ortalamanın altına inildiğinde ben demiştim ki artık biz ne yazık ki ayı piyasasına girdik demiştim ve kriptolarımı satmıştım. Burada aşağıya geldik 80 bine, sonra 98 bin yaptık. Şu 100 haftalık ortalama bir süre tuttu. Şu Ichimoku bulutu bir süre tuttu. Şu bulutun alt sınırında. Ama bu kırıldıktan sonra satışlar hızlandı ve 78.400'e kadar geldik Bitcoin'de an itibariyle. Neden piyasa düşüyor? Çünkü piyasa yapısı aşağı yönlü. Piyasada moral yok. Moral olmayınca para nereye akıyor? Boğa piyasası neredeyse oraya akıyor. Boğa piyasası geçen sene mesela işte Bitcoin'de vardı. Amerikan hisse senetlerinde, teknoloji hisselerinde vardı. Şu son Ekim'den beri falan da değerli metallerde çok ciddi bir boğa piyasası vardı. Ama orası da kırıldı şimdi. Para nereye gidecek? Muhtemelen bir kısmı nakite gidiyor. Ama değerli metaller, özellikle altındaki hikayenin de bitmediğini düşünüyorum. Ayrıca Bitcoin fiyatı bu kadar indirim gördüğüne göre burada kriptoda da yeni bir hikayeyi yavaş yavaş inşa etmeye başlayacağız. Kripto ölmedi, hiçbir şey olmadı kriptoya. Baksak, dönsek bütün normal geçmişte olanlar nasılsa olmaya devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Biraz şey açısından farklı oldu bu döngü. Altcoin'ler yürümedi yeterince. Sadece Bitcoin'in den ibaret bir boğa piyasası oldu. Böyle bir farklılık oldu bu döngüde ama baksak 2018 ayı piyasası, 2022 ayı piyasası ve 2026 ayı piyasası. Yani 4 yılda bir kriptoda ayı piyasaları oluyor. Bunlar ilanı 50 haftalık ortalamanın kırılmasıyla oluyor. Şuradan göstereyim. İşte 2018'de de 50 haftalık ortalama tutunca dönüp ikinci tepeyi yapmış. Ama sonra 50 haftalık ortalama kırıldıktan sonra denemiş, aşağıya gelmiş. Şeyde de benzer bir manzara var. Yani 2018'de de yine 50 haftalık ortalama destek olarak çalışmış. Bir daha çalışmış falan ama 50 haftalık ortalama kırıldıktan sonra sıkıntı büyümüş Bitcoin'de. Burada da böyle bir durum oldu. Hani şurada Kasım'da 50 haftalık ortalama aşağıya geçtiğinde zaten ben ayı piyasasını söyledim. Coinlerimi sattım. Şimdi benim derdim almak.
Nerede alabilirim? Çünkü kriptonun potansiyeline inanıyorum. Nerede alabiliriz konusu. Şimdi bu 100 haftalık ortalama da tutuyordu. Orayı da aşağıya doğru kırıldı. Önceki döngülerde genellikle 200 haftalık ortalama civarından Bitcoin destek bularak yükseliyor. 200 haftalık ortalama civarında. Şöyle bakalım, 2015'te görüyoruz. 2018'de görüyoruz. 2022'de şeyin de bu 200 haftalık ortalamanın da altına sarktı. Orası biraz katastrofikti. Ama şimdi de geldiğimizde şöyle 60 bin falan gibi bir yer olabilir. Bu yükseliyor çünkü bu 200 haftalık ortalama Bitcoin'de. Ben dibin böyle bir seviye olabileceğini düşünüyorum. Yani ayı piyasasının dibi 60 binde görülebilir. Böyle düşünüyorum. Ama 60 bine düşeceğinin garantisi var mı? Yok. 60 binin altına inmeyeceğinin garantisi var mı? Yok. Bu çok kaba bir tahmin. Yani kabaca 60 bin dip olabilir. Ne zaman olabilir? Ayı piyasaları bir yıl sürüyor. Bu ayı piyasası da bir yıl sürerse Ekim'de tepeyi yapmıştık. Dibi de Ekim'de yapabiliriz. Satışlar önceki ayı piyasalarında çok daha sert oluyordu. Çünkü öncesindeki yükselişlerde daha sert oluyordu. Bu sefer biraz daha ılımlı, biraz daha yavaş bir şekilde fiyatlar düşüyor kriptoda. Bunun üzerine başka ne söylenebilir burada? Yani şöyle baktığımız zaman bu şurası teknik seviye olarak şöyle 75 bin falan. Bu Nisan. Nisan 2025 seviyesi. Buradan şimdilik bir tepki aldı. Ama ben hani şöyle düşünüyorum. Bu yıl ben Bitcoin yüklemesi yapacağım. Şimdi dibin ne zaman oluşacağını bilmiyorum. Buradan tepki alırsa bu yukarı da gidebilir tekrardan. Ve yukarı giderse herkes de pişman eder. Yani buradan pekala bu yukarı gidip şu tepeyi bile aşabilir burada. Ayı piyasasındayız ama yani hiçbir şeyin garantisi yok. Burada benim düşüncem her ay az az sene sonuna kadar Bitcoin almak. Böylece Bitcoin'in en ucuz olduğu bir dönemde bir ortalama yaratacağım. Böyle bir planım var. Ve ben inanıyorum ki Bitcoin bir 3-4 yıl içinde bu sene maliyet yapanları, bu sene Bitcoin alanları çok memnun edecek diye düşünüyorum. Benim yol planım bu. Şu anda aldım mı? Almadım. Şimdi bu düşen bıçak ya. Bu düşen bıçağı tutmayalım. Bir pazartesiyi de görelim istiyorum. Yani pazartesi günü bir Amerikan borsaları açılsın bakalım. Çünkü bu hani şu değerli metallerdeki düşüş de durdu mu, devam mı edecek onu da bilmiyorum. Ve Amerikan borsaları böyle biraz az düştü yani. Az düştü. Orada ne olacak orayı da bir görelim istiyorum. Benim burada hedef bölgem Bitcoin açısından 70 bin 75 bin aralığı. Oraya gelirse memnuniyetle başlarım. Neye başlayacağım?
Her ay Bitcoin almaya başlarım. Diyelim ki önümüzdeki ay başladım veya birkaç gün içinde ilk alımı yaptım. Sonra her ay parça parça yıl sonuna kadar veya Ekim'e kadar falan almayı düşünüyorum. Böyle bir yol planım var. Böylece çünkü bu yıl içinde bu aşağıya gidiyor ve benim beklentim bu fiyat 60 bine gelebilir. Ama buradaki hareketler ne olacak yani? Burayı çok kestiremiyorum. Durum bu. Bitcoin'deki yol haritası böyle. Şöyle günlüğe de bir baksak. Hani önemli şey bölgesi de 85 bin bölgesi. Hani önemli direnç bölgesi. Destek olarak da ne var? Şöyle bakalım. Hani şu 75 bin bir destek olarak çalışabilir. 70 bin 75 bin aralığı da benim açımdan alım ama kademeli. Az az almaya başlama yeri olur. Benim açımdan düşünce bu. Ethereum'a bir bakalım. Şimdi Ethereum'da benim hayal ettiğim bir seviye vardı. O hayal ettiğim seviye neydi? Ethereum'un 200 haftalık ortalaması ve yükselen trend hattının birleştiği yer. Yani 2450 seviyesi. Fiyat şu anda nerede? 2400'de. Dolayısıyla burası uzun vadeli trade açısından değilse bile bir şöyle birkaç aylık vade açısından değerlendirildiğinde güzel bir seviye. Hani ben bu kripto biriktirme işine çok çok Bitcoin, azıcık da biraz da Ethereum eklemeyi düşünüyorum. Ama onu bir piyasayı biraz daha gördükten sonra yapmak istiyorum. Çünkü Ethereum'da fiyat hareketleri çok daha sert. Şimdi burada da yine düşen bıçağı tutmayalım. Burasında biraz şey olsun, otursun fiyat. Hani gerekirse başlarken biraz daha yüksekten başlamış oluruz. Ethereum'da ne görüyoruz? Şöyle bir günlüğüne de bir bakalım. Yani önemli bir direnç bölgesi, destek bölgesindeyiz şu anda. Buralarda tutunabilir fiyat. Direnç de 2800 bölgesi de bir direnç bölgesi Ethereum açısından. Orayı da aşıp aşmaması önemli bir şey olur kısa vadeli fiyat hareketleri bakımından. Bitcoin dominasyonuna bir bakalım. Bitcoin dominasyonu ne durumda? Bitcoin dominasyonunda da haftalıkta 20 haftalık ortalamanın üzerindeyiz. Burada %60 önemli bir sınır. Bitcoin dominasyonu hala bu %60 sınırını aşamadı. 20 ve 100 haftalık ortalamanın üzerindeyiz Bitcoin dominasyonunda. Haftalıkta Ichimoku bulutunun altındayız. Yani şu %60'ın kırılması biraz daha zor bir şey gibi görünüyor bana. Günlüğe baksak günlükte Şöyle bir üçgen içinde diplerin yükseldiği ve %60'da dirençle karşılaştığı Bitcoin'in bir manzara var. Burada da bu yine 20, 50, 100, 200 hepsi bir araya gelmiş. Yani buradan bir şey olursa, bir hareket başlarsa ki muhtemelen bu iklimde bu hareket yukarı yönlü olabilir. Bitcoin dominasyonu %65'e doğru falan bir hareket yapabilir. Onun için hani hem kısa vade açısından da biraz daha Bitcoin'i altcoin'lere kıyasla daha iyi görüyorum. Ama buradaki de teknik olarak burada manzara netleşmiş de değil. Ama biraz daha Bitcoin dominasyonunun yukarı gitmesi benim ana senaryo. Evet, şimdi bir toparlama yapalım. Çok da konuşmayalım, gevezelik yapmayalım. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Dedik neden düşüyor? İşte metallerde bir düşüş oldu ama esas sebep orta uzun vadede momentum zayıf olduğunda, yön aşağı olduğunda bu bir süre işte bir şeyin kriptonun döngüselliği falan da var. Fiyatlar uzunca bir süre aşağıya gidebiliyor. Ve tam olarak fiyatlar düşmeden birileri daha büyük alımlar yapmıyor. Aynen benim yürüttüğüm mantığı başkaları da yürütüyor. Diyor ki daha uygun seviyelere gelsin, oradan ben biriktireyim diyor. Böyle düşünüyor. Bunu konuştuk. Fiyat aşağıya geldi. Dedik ki hani benim açımdan 70-75 bin aralığı alıma başlamak için iyi bir seviye. Çok sevinerek, memnun olarak bu yıl boyunca ben Bitcoin biriktireceğim. Biraz da şimdi biraz görmek istiyorum ama biraz da Ethereum olabilir. Onu ileriki zamanlarda konuşuruz. Birinci hedefim Bitcoin. Bunu söyledik. Ethereum'da iyi bir seviyedeyiz. Hani şöyle yükselen trendle 200 haftalık ortalamanın birleştiği bir yerdeyiz. Trade açısından biraz böyle orta vade açısından iyi bir nokta burası ama beni korkutuyor. Neden? Bir fiyatlarda bir düşüş var. Hani bıçağı tutmayalım. Hani ne olacak bir görelim. Amerikan borsaları yani pazartesi günü bir Amerika açılsın bakalım. Şeyler ne olacak? Değerli metallerde ne olacak? Amerikan borsalarında ne olacak? Onu görmekte fayda var. Herhangi bir alım yapmadan önce. Bunu söyledik. Altcoin'ler ne olacak? Altcoin'ler ne olacak? Tabii ki çok büyük bir kesim altcoin'leri var portföyünde. Şöyle baksak ne görüyoruz? Burada da çok önemli bir direncin kırıldığını görüyoruz. Others, ilk 10 dışındakiler. Omuz baş omuz formasyonu var burada. Ve bunun taban noktası kırıldı. Kırıldı. Ha şöyle kırıldı da demeyelim. Çok fazla fiyat aşağıya gelmedi. Şöyle bakalım.
Yine %7,5 yani. 200 haftalık ortalamadan %7,5 aşağıya gelmiş. Yani burada da ben bir yıldır olumsuz. Büyük coin iyidir diyorum. Bitcoin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hani benim tavrım belli altcoin'ler açısından. Altcoin'lerde alım ancak piyasa boğaya girecek. Bitcoin başlayacak. İyice iyimserlik oluşacak. Hani ondan sonra bir altcoin yatırım yapılacaksa bence o zaman olabilir. Ama burada bir omuz baş omuz formasyonu var ve o kırıldı gibi görülüyor. 200 haftalık ortalamanın altına inmiş ilk 10 dışındaki coinlerin piyasa değeri. Burası da biraz sıkıntılı. Ama bu kısa vadede şöyle olur, bu öyle olur anlamına gelmiyor. Bu şeyler, bu formasyonlar ne zaman teyit olsa bir ters köşe yaparlar. Şeyleri falan, kaldıraçlı tarafta yapılan işlemleri falan patlatmak için. Dolayısıyla bir ters hareket de olabilir, yukarı hareket de olabilir. Ben uzun süredir söylüyorum. Her yükseliş altcoin'lerde, özellikle de küçük altcoin'lerde bir satış fırsatıdır. O ne için? Dönüp Bitcoin'e, Ethereum'a dönebilmek için. Yoksa hani şuradan da sat, piyasadan çık anlamında söylemiyorum. Durumlar böyle. Umarım ki faydalı olmuştur. Böyle biraz işte zor bir süreçten geçiyoruz ama doğru konumlananlar açısından bu bir taraftan da bir fırsat. Ayı piyasası sırasında alanlar en akıllı yatırımcılar. En iyi parayı kazanan yatırımcılar. Durumlar böyle. Peki. Teşekkürler dinlediğiniz için. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi siz de paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.